Yeni yılla birlikte asgari ücrete yapılan zam sonrasında gözler kıdem tazminatına çevrildi. Merak edilen konuların başında ise kıdem tazminatının ne kadara yükseldiği yatıyor. Yeni yılla birlikte milyonlarca çalışanı ilgilendiren konuların başında gelen kıdem tazminatının ne kadara yükseldiği konusu merak edilmeye devam ediyor. Yeni yılla birlikte, çalışanlara yönelik kıdem tazminatı tavanı yüzde kırk dokuz virgül yirmi altı arttı. Bu artışla birlikte otuz beş T L elli dokuz kuruşa yükseldi. Çalışanlara yönelik kıdem tazminatı tavanı her yılın Ocak-Temmuz ve Temmuz-Aralık dönemlerinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayımladığı Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi ile belli oluyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı, iki bin yirmi dört Ocak-Haziran dönemi için çalışanların iki bin yirmi dört yılı kıdem tazminatı tutarlarını belirledi. Ancak kıdem tazminatının alınabilmesi için bazı koşullar bulunuyor. Çalışanlar bir iş yerinde en az bir yıl çalıştıktan sonra kıdem tazminatı almaya hak kazanıyorlar. Kendi istediği doğrultusunda işten ayrılan bir kişi kıdem tazminatı hakkını kaybediyor. İşveren tarafından işine son verilmesi gerekiyor. Fakat bu durumunda birkaç istisnası bulunuyor. Erkekler için askerlik şartı ve kadınlar için ise evlilik gerekçesiyle işten ayrılmak kıdem tazminatı alabiliyor. Bunların dışında emekliliğe hak kazanmış kişiler de kıdem tazminatı alabiliyor. Bunun yanında gereken prim gün sayısını dolduran vatandaşlar da emeklilik yaşını beklemeden kıdem tazminatı alabiliyor. Emekli olmadan da alınır mı? İlk kez sigortalı olduğu tarih, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olanlar on beş yılı doldurup, üç bin altı yüz prim gün sayısı tamamlanınca kıdem tazminatlarını isteyip işten ayrılabiliyorlar. Kıdem tazminatı nasıl H E S A P L A N I Y O R? Kıdem tazminatı, çalışana her tam yıl için otuz günlük giydirilmiş, ikramiye, prim, yol ve yakacak yardımı gibi tüm ödemeler, ücret üzerinden ödenen miktarı kapsıyor. Kıdem tazminatı tutarına brüt ücret ile çalışılan yılın çarpımı sonucu toplamı olarak hesaplanıyor. Ancak bu uygulama kıdem tazminatında belirlenen tutara takılabiliyor. Bu yıl için belirlenen kıdem tazminatında uygulanacak tavan tutarı ise otuz beş bin elli dokuz lira oldu. Çalışan ne kadar yüksek maaş alırsa alsın, tazminat hesabı otuz beş bin elli dokuz lira üzerinden yapılacak.